Fenerbahçe Televizyonu'ndan herkese merhaba. Bu hafta da Yakın Markaj programıyla sizlere konuk oluyoruz. Evet, biraz acılarımızı azaltmaya, hafifletmeye çalıştığımız bu süreç içerisinde hayatın biraz daha normale dönmesi için elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz. Biz yine burada görevimizin başındayız. Bugün gerçekten muhteşem bir konuğum var. Bir duayen, bir usta, dizi, film, sinema ve tiyatro. Tabii ki tiyatro oyuncusu. Sevgili Selçuk Yöntem benim için bir hayaldi onunla program yapmak. Ve şu an karşımda gerçekten çok mutluyum, gurur duyuyorum. Hoş geldiniz Selçuk abicim.
Teşekkür ederim. Ben de çok mutluyum Serkan. Sağ ol.
Nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyoruz ama tabii ki geçirdiğimiz bu felaket hepimizi çok derinden üzdü. İnsan yaşamaya moral bulmaya çalışıyor, empati yaparak. Ölenlere rahmet diliyorum, yaralılara şifalar diliyorum. Unutmayacağız, unutturmayacağız. Onlar esasında şimdi başlıyor her şey ve elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bu hayatı paylaşarak onların yaralarını sarmaya devam edeceğiz.
Evet, yani dediğiniz gibi şu andan sonra da üstümüze bayağı bir görev düşüyor. Geçen haftalarda da bunu işte Aşkım Kapışmak'ta da konuştuk. Sanatın ve sporun o bölgeye giderek oradaki çocuklara, gençlere bir yol göstermesi ve biraz olsun hayata döndürmeleri açısından çok önemli olduğunu konuştuk. Hayatta devam ediyor dediğimiz gibi.
Evet.
Biz normalde süreçten önce de sizle görüşüyorduk ve hani programı yapacaktık. Sizin bir yurt dışına gidip gelme işiniz oldu. Bir gala vardı galiba, değil mi? En son filmin galasıydı.
Evet, filmin galası vardı. Berlin'e gittik, Bakü'ye gittik. O aralarda senin aradığın zamanlar. Bir de üstüne oyun vardı. Bir de film çekim vardı, dizi çekim vardı. Hepsi bir araya geldi. Çok karışık bir günlerdi yani.
Yoğun bir tempo devam ediyor.
Evet, şimdi biraz hafifledi. Çünkü film bittikten sonra zaten galalar bittikten sonra dizi vardı. Diziyi de ben bitirdim. Şimdi bir tek Amadeus'la devam ediyoruz hayata.
Bu en son film Türkiye'de çekilmiş değil mi? Yani yurt dışında falan çekilen film burada çekildi.
Yok yok yok, Türkiye'de çekildi. Evet evet.
Galalarını da yurt dışında yaptınız.
Evet, evet. Sevda Mecbur İstikamet. Çağan Irmak yazıp yönetti. O Orkestra Content şirketimizdi. Çok güzel bir çekim süreci geçirdik. Farklı yapısı olan bir film. Biz çok mutlu olduk yani. Filmin verdiği hem bir mesaj hem de bir komedi ve dram iç içe geçirmesi güzel bir sonuç doğurdu bizim için.
Kubilay Aka da oynuyor film.
Tabii Kubilay, ben, Selin Şekerci, Ondan sonra Günay Karacaoğlu. Çok güzel de bir ekiptik.
Kubilay da iyi bir Fenerbahçeli. Hatta onunla da konuştuk programla ilgili.
Evet.
Ama yoğun bir dönemdeydi. Belki ilerleyen günlerde, haftalarda diye böyle bir planlamıştık ama daha kısmet olmadı. Tanışmadık kendisiyle. Fenerbahçe ile nasıl gidiyor Selçuk abi? Takip edebiliyor musunuz bu süreçte?
Ediyorum tabii, Fenerbahçe maçlarını hiçbir zaman kaçırmıyorum. Tek seyrettiğim maç Fenerbahçe maçları. Yani çok güzel bir enerjiye sahip başladı Fenerbahçe sezona. Çok da güzel gitti. Dünya Kupası'nın arası biraz bir rehavet mi yarattı, bir şey mi oldu, şöyle bir sarsılmalar falan oldu ama tekrar son maçta görüyoruz ki o toparlanma oldu. Motivasyonu gayet güzel, enerjisi gayet güzel, seyirciyle birlikteliği gayet güzel. Ben çok umutluyum. Fenerbahçe'nin bu sene şampiyon olacağından, olmasını çok diliyorum. Daha çok var ama bu enerjiyle bir şeyler yapmamız lazım artık.
Evet, dediğiniz gibi çok güzel başladık. Enerji de yakalamıştık. Yani hala da zaten zirvenin peşindeyiz. Yani çok fazla bir fark yok. Ben de değişeceğini düşünüyorum bazı şeylerin. Daha önümüzde haftalar var. Sizin Fenerbahçelik böyle şeyden, aileden mi geliyor? Çocukluktan itibaren mi başladı?
Yok, ben burada onu hep defalarca anlattım. Yani aileden gelmiyor esasında. Aile, bütün aile Galatasaraylıydı.
Ah.
Ondan sonra Galatasaray'dır yani. Babam rahmetli. Onlar Galatasaray diye ben de Galatasaraylı oldum otomatik olarak. Ama neden olduğumu bilmiyorum. Hani babam öyle diye. Herkes bilir, bunu kaçıncı kere <laughs> anlatıyorum. Sonra işte 4 yaşındaydı falandım galiba. Bir misafirliğe gittik. Bana oranın ev sahibi şey dedi. Sana bir dondurma alırsan Fenerbahçeli olur musun dedi. Ben de olurum demişim. Oldum Fenerbahçeli. Ondan sonra herkes dedi ki bana bir dondurmaya sattın bizi dediler. Ben de onlara şey dedim, dondurma bahane, Fenerbahçeli olmak şahane dedim. <laughs>
Oo. <laughs> Slogan da var yani.
Evet.
Kaç yaşlarındaydınız bu olay?
4 yaşındaydım, 5 yaşındaydım.
Daha 4.
Yani insan o yaşlarda her şeyi hatırlamıyor da bazı çok önemli şeyleri hiçbir zaman unutmuyor. Bu da benim için unutamadığım bir anımdır.
Ondan sonra değişmedi yani bu. Tekrar dönüş olmadı.
Yok, hayır, hayır, hayır.
Peki ilk maça gittiğiniz mesela tarihi hatırlıyor musunuz? Hangi yıllarda?
Ha, değişti. Bir şey daha var.
Değişti.
Çok enteresan bir olay daha var. Fenerbahçe Pendik'e yenilince ben Fenerbahçelilikten vazgeçiyorum dedim. Galatasaraylı olacağım dedim. Bütün Galatasaraylılar bana masa hazırladılar. Fenerbahçe Galatasaray maçını seyrediyoruz. Ben artık Galatasaraylıyım. Johnson frikiyi çekince ben gol <laughs> diye bağırmışım. Kovdular beni masadan. <laughs>
<laughs> Tekrardan orada ipler koptu.
Ya o bir kızgınlıktı tabii, reaksiyondu yani. Allah seni kahretsin dediler. Senin için bu kadar masa hazırladık, şey yaptık, ettik. Ben tabii gol diye ayaklanıp bağırdım. <laughs>
Yani insan tabii içinde çok gelgitler oluyor, böyle çok kızdığımız zamanlar oluyor, üzüldüğümüz zamanlar oluyor. Fenerbahçe'nin dışında gelişen olaylar da bizi tabii çok etkiliyor. Yani işte hakem sorunları, haksızlıklar. Maalesef hani böyle takım çok iyi gitse de bir şekilde önünü kesmeye çalışıyorlar. Bu durumda
Evet, bunu benim aklım almıyor. Çünkü bir de VAR denen bir sistem var yani. Buradaki koordinasyonsuzluk, buradaki böyle net bir şekilde değerlendirmeme, bunu anlamış değilim doğrusu. Evet, bütün dünyada da sancılı olan tarafları var bu işin ama bu teknoloji %90 olumlu anlamda kullanılmalı bence. Yani böyle havada birbirlerine pas atarak değerlendirilmemeli. Onun için hakemlerden dolayı bizim çok sıkıntı çektiğimiz bir gerçek. Bakarsan her takımın hakemlerden şikayeti var. Bu insanoğlunun malzemesi bulunduğu her yerde doğru bir sonuç doğurmuyor.
maalesef. Maalesef.
Muhakkak bir çelişkili durumlar yaratıyor. Ama bizim kaybettiğimiz puanlara baktığımız zaman çok basit şeylerden dolayı böyle bir puan farkı oldu esasında.
Ve çok da etkiliyor yani. Bu gidişatı da çok etkileyen puan kayıpları olabiliyor maalesef.
Evet.
Geçenlerde yayın öncesinde söyledim. Kaan Turgut oyuncu arkadaşımız konuğum oldu. Sizle gittiği bir maçı anlattı bana İzmir'de.
Trabzon maçı mı?
Galiba İzmir'de mi başka bir yerde mi bilmiyorum. Selçuk abimiz de var dedi. Beraber abisi de varmış onun galiba. Üçünün maçı amcası evet.
Amcası. Yani yanılmıyorsam Trabzonspor'u Fenerbahçe'nin yenip şampiyon olduğu yıl. O maç David de Souza'nın attığı golle son, değil mi? Yanılmıyorum.
Evet galiba evet.
Evet, İzmir'deydi o maç çünkü.
Evet İzmir'de.
Evet, o maçtı çok.
Ondan bahsetti. Kulaklarınızı çınlattık yayında. Siz peki ilk böyle hiç maça ne zaman gittiniz? İstanbul'da doğdunuz değil mi? İstanbul'da doğumlusunuz.
Evet, İstanbul doğumluyum. Maça ilk beni babam götürdü. Milli maçtı.
Aa, milli maça.
Ondan sonra Dolmabahçe Stadyumu, İnönü Stadyumu'nda girdiğim zaman o kalabalık, yeşillik beni çok büyülemişti. Sonra gece maçına götürmüştü Ankara'da. Onu esasında ilk gece maçıydı gittiğim zaman. Şimdi hatırladım. Lefteri hatta seyrettiğimi hatırlıyorum.
Hı.
Ondan sonra zaman buldukça maçlara gitmeyi değerlendirdim. Ama seyircinin o birlikteliği, o coşkusu gerçekten başka bir aura yaratıyor, başka bir enerji yaratıyor, başka bir coşku yaratıyor.
Hı hı, hı. Yani ben de ilk maça mesela ne zaman gittim sorsanız ben de 2000'lerde falan gittim ilk. Benim biraz daha tabii şartlarım zor yani bir yerden bir yere gitmek, ulaşım çok zor.
Hı hı.
Statlarda Maçı izleyebileceğin bir alanı bulabilmek çok zor. Ya şimdi yeni yapılan stadyumlarda biraz daha engellilere yönelik hani güzel tribünler olmaya başladı ama eskiden çok daha olumsuz şartlar vardı. O yüzden ben de mesela çok geç gittim ilk Fenerbahçe maçına, 2000'lerde falandı.
Evet, evet,
Ama bir tutku yani bu oraya gidiyorsun 1-2 saat öncesinde o tribünlerin dolması, işte oradaki tezahüratlar. Yani bir enerji atıyorsun orada, bir deşarj oluyorsun. Tabii şimdi kadınların, çocukların da maçlara gelmesi ayrı bir güzellik katıyor.
evet.
Yani Fenerbahçe tabii büyük bir tutku.
Yani sporun yaşamda moral yapı olarak çok büyük bir özelliği var. Yani dediğin gibi illa maç seyretmek değil, maçtan önce buluşmak, bir şey yemek, gülüp eğlenmek, maç seyretmek, maçtan sonra tekrar bir şey beraber olmak.
Hı hı. Evet.
Çünkü İngiltere futbolun beşiği bir yaşam biçimi haline getirmişler. Cumartesi, pazar maçlarda hayat biçimleri öyle. Yani bütün sosyal yapıları bunun üzerine gelişmiş. Bizde de böyle olması çok iyi ama yaşam bir türlü bunu istikrarlı bir şekilde götürmüyor Türkiye'de. Muhakkak bir şey oluyor, muhakkak bir şey oluyor, muhakkak bir şey oluyor. Yani böyle bir istikrarlı bir sezon akamıyor bir türlü. Bu da bu coğrafyanın bahtsızlığı herhalde.
Siz de 70'li yıllarda da hani gençliğinizi geçirdiniz işte bildiğim kadarıyla değil mi? Sonuçta o yıllarda maçlara da belki işte gitme şansınız oldu.
Evet.
Ve o zaman rekabet olsa bile işte insanlar dışarı çıktığında beraber gidip bir şeyler yiyip içiyorlarmış.
Tabii canım.
Yani bu böyle bir kavgalar, tatsızlıklar maalesef son yıllarda çok fazla arttı.
Yani 90'lı yılların ortalarından sonra, 90'lı yılların sonuna doğru başladı bu olay. Hiç de hoş olmadı bence. İki taraftar da maçı birlikte seyretmeli, birlikte bağırmalı.
Evet.
O tezahüratın esprisi birlikte gelişmeli, küfürle değil, espriyle gelişmeli. O günler şu anda geri gelecek mi biraz zor görünüyor.
İnşallah, İnşallah. Siz Ankara'da Devlet Tiyatrosu'nda,
Evet, ben konservatuara girdikten sonra Ankara Devlet Tiyatrosu 25 yıl oradaydım. Sonra İstanbul'a artık geldim, döndük.
Ankara'da yaşadınız yani uzun yıllar.
Tabii canım, uzun yıllar, evet. Çok da güzel yıllardı.
Melek Baykal, değil mi Melek abla?
Sınıf arkadaşım. Evet.
O da bildiğim kadarıyla Ankara oyuncusuydu. Zaten o da ilk Ankara'da
Melek'le ikimiz İstanbul olup Ankara'ya gidenlerdik. Sonra yıllarca Ankara'da kaldık. İstanbul olarak en son biz geldik <laughs> İstanbul'a.
birçok işe imza attınız Selçuk abi. Yani tiyatro, yönetmenlik de yaptınız tiyatroda biliyorum, işte dizi filmler, sinemalar ama tabii bu kadar şey içinde hep böyle Selçuk Yöntem deyince akla gelen bir Aşk-ı Memnu olayı var.
Yani hani bazı işte karakterler, bazı diziler hani insanın üzerine yapışır mı denir, başka bir şey mi denir bilmiyorum ama siz de hep böyle Adnan Bey karakteriyle insanlar uzun yıllar o şekilde belki böyle sizi tanıdılar, daha çok o şekilde hitap ettiler. Aşk-ı Memnu nasıl bir işti? Halen mesela tekrarı veriliyor. Bazı işte 2-3 yıl öncesine kadar insanlar baştan sona bir kez daha çok bıkmadan izleyebiliyor.
Evet.
Nasıl bir işti bu Selçuk abi?
İşte Aşk-ı Memnu sadece benim değil, orada oynayan herkesin üzerine yapıştı. Ama bu olumlu bir yapışma olarak değerlendiriyorum ben bunu. Çünkü çok güzel, evet çok güzel bir iş gerçekleştirdik biz ki 10 yıldır, 12 yıldır tekrarlarına rağmen eskimeyen bir kostümü, eskimeyen bir dili, eskimeyen bir mekanı hala popülerliğini koruyor ve insanlar baktığı yerden izlemeye devam ediyor Aşk-ı Memnu'yu.
Tabii tabii olumlu.
Çünkü ben onu her zaman söylüyorum ya, Aşk-ı Memnu iyi bir buluşmaydı. Oyuncu kadrosuyla, yönetmeniyle, kanalıyla, yani her şeyle, senaristiyle güzel bir buluşmaydı. Böyle buluşmalar kolay kolay olmaz, çok aralıklarla olur. Ve onun için de o büyüsünü kaybetmiyor. Ben de bundan çok mutluyum. Ama sadece Aşk-ı Memnu'dan değil, diğer başka dizilerden de tanınma durumu oluyor. Tiyatro ile ilgili durum tabii ki oluyor. Yani Amadeus mesela 200 bin seyirciye ulaştı ki Türkiye'de bir rekora gidiyor. Bu da az bir şey değil. Yani tanınma olayı yaptığınız her işte onu izleyen, ilgisi olan kitle tarafından değerlendiriliyor. Sadece Aşk-ı Memnu değil. Ama onun da hayatında çok güzel bir yeri var, çok güzel anları var. Ben bile rastladığım zaman seyrediyorum.
Yani şimdi baktığım zaman bir Şampiyonlar Ligi kadrosu var. Gerçekten dizinin hepsi birbirinden değerli isimler. Özellikle o zaman genç isimler şimdi işte çok daha böyle birçok projelere imza atan işte Kıvanç Tatlıtuğ, Beren Saat, Hazal Kaya. Ondan sonra da birçok güzel işlere imza attılar. Bence olağanüstü bir işti. Şimdi o Aşk-ı Memnu'nun biraz benzeri diyebilirim ancak. İşte Yalı Çapkını diye bir dizi var. Aslında yine bir yalıda geçiyor. Yine entrikalar, yine aile içi olaylar. Ama tabii ki o şeyi yakalamak bir daha belki de mümkün değil. Belki şimdi Aşk-ı Memnu'nun bir daha tek şeyini de çekecekler galiba. Yeni bir versiyonunu öyle bir film olarak mı dizi değil.
Filmini çekeceklermiş galiba dijitale.
Ha.
Evet evet. Dönem filmini çekeceklermiş galiba.
Normalde zaten bir kitaptan uyarlanan bir hikaye.
Tabii tabii.
Tiyatro oyunu da sanıyorum vardı Aşk-ı Memnu.
Tiyatro oyunu da var. Evet evet. Halit Ziya'nın yani ilk Türk Edebiyatı'nın ilk romanlarından.
Siz Kurtlar Vadisi'nde de oynadınız değil mi?
Çok da önemli bir.
Deli Yürek'te oynadınız.
Evet, evet, evet.
Yani ondan önce.
Ondan önce onlar.
Bayağı büyük büyük işler ama hep dediğim gibi Aşk-ı Memnu böyle insanlarda hala da sosyal medyada işte şeyleri paylaşılıyor. Bihter'in intihar sahnesi. Yok, unutulmuyor yani. Bu gerçekten <laughs> enteresan bir işti. Şimdi son bir diziden bahsettiniz değil mi? Bitti mi? Devam ediyor mu?
Bitti ama Daha şimdi açıklayamıyoruz.
Dijital medya.
Dijital medyada ondan sonra herhalde birkaç aya kadar devreye girer diye düşünüyorum. Zamanını bilmiyorum ama çok güzel bir dizi çektik.
Dijital sektörü nasıl buluyorsun Selçuk abi? Yani nasıl bir gidişat? İyi mi sence?
Yani şöyle buluyorum, zamanlama açısından çok doğru buluyorum. Yani bir kere diziler 45 dakika, 50 dakika o açıdan çok iyi geliyor. Farklı bir disipline gidiyor iş. Yani ne kadar çekeceğim belli. O 3 ayda işte 8 bölüm çekeceksin. Ne yapacağını biliyorsun. Tuttu mu tutmadı mı diye öyle bir durum da yok.
Hı.
Ulusal kanallardaki dizi zamanlaması çok fazla uzun. Yani gerçekten çok takdir ediyorum nasıl çekiliyor 2,5 saat.
Bütçeni de biliyorsun değil mi? Alacağın bütçe belli. Yani ödemelerde hani belki de zamanında alıyorsun paranı.
Evet, evet. Evet.
Şimdi diğer televizyon işlerinde baktığımızda hani 6 ay sonra, 5 ay sonra, 3 ay sonra ödeme yapan <laughs> yapım şirketleri var. O yüzden hani dijital bu biraz da o anlamda da belki de oyuncuyu daha rahatlatmış olabiliyor.
Yani evet öyle bir rahatlığı var ama öbür taraflarda da fazla o kadar ödeme zorluğu falan olduğunu sanmıyorum. Artık sistem kendi başına bu disiplini almış durumda.
Biraz düzeldi.
Ya da bilmiyorum, olabilir. Ama biz yani 2,5 saatlik haftada bir dizi çekiyoruz. Esasında film çekiliyor yani. Film bile 2,5 saat değil, hatta bazen bir film 2 saat, 2 saat 5 dakika. Nasıl bu gerçekleşiyor aklım almıyor benim.
Sahnelerini genelde hep böyle bir bakışmalarla işte hep bunu konuşuyoruz yani. Çok uzun süreli bakışmalar, ağır çekimler yani
Evet, klipler falan filan. Çünkü başka türlü olamaz yani.
başka türlü de olmuyor yani.
Çok zor, çok zor. Ama yine de çok başarılı diziler var. Gayet de iyi gidiyor. Avrupa'da satın alıyor. Orada da bayağı ilgi görüyor. Bunlar çok güzel şeyler. Amerika'dan sonra en çok piyasayı şey yapan, etkileyen bir dizi sektörümüz var yani.
Hayatınız sahnede ve setlerde geçti. Yani büyük bir çoğunluk herhalde haftada bir gün iki gün kendinizi ayırabiliyorsunuz. Bu yoğun tempoda böyle Fenerbahçe'nin çok önemli bir maçına denk geldiniz mi hiç? Sette olduğunuz sırada işte aklınızın orada olduğu
Geldi geldi. Mesela Süper Baba'yı çekerken Fenerbahçe Manchester United'la mı? Değil mi?
maç var.
Boliç atmıştı bir gol.
Aynen.
Onu mesela hiç unutmam sette.
40 yıllık şeyi devirtmişti.
Evet. Ara vermiştik çekimi hatta maçı dinlemek için. Onu hatırlıyorum. İlk aklıma o geldi. Oyun oynarken de hep böyle önemli maçlar denk gelip arada kuliste herkes gelip birbirine bunu şey yapıyordu. Söylüyordu. Yani bir takımın taraftarı olup o takımı çok önemsediğin zaman maçlarına ilgisiz kalamıyorsun. Çok büyük bir heyecan yaratıyor. Mesela benim en sinirimi bozan şey Fenerbahçe mağlup olduktan sonra pazartesi günü o gazetenin spor sayfasına bakmak beni çok sinir ediyor. <laughs>
Fenerbahçe yense de yenilse de hep zaten manşet yani.
Evet ama yendiği zaman çok büyük bir keyif oluyor o. Tabii ki bir takım her maçı kazanamaz, her yıl şampiyon olamaz ama çok önemli bir istikrarı vardır. Avrupa böyle. Herkes ona saygı gösterir ama biz biraz aceleciyiz. Hemen şampiyon olmalıyız. Kim gelirse şampiyon yapmalı. Kim gelirse en iyi oyuncu olmalı. Çok sabırsız bir genimiz var ülke olarak. Halbuki biraz şans tanımalı. Bir yıl, 2 yıl, 3 yıl. Wenger miydi? Kaç yıl yaptı şampiyon olmadan teknik direktörlüğü? Değil mi?
Evet, aynen, aynen. Şimdi maçları izliyorsunuz. Böyle bazı insanların inançlarına göre işte totemler olabiliyor. Yani işte ben burada yerimden kalkmayayım, yok tuvalete gitmeyeyim, yok su içmeyeyim. Sizin var mı böyle bir şeyiniz?
Yok, hayır. <laughs> Yok. Yani eğer o yaptığınız totem anında reaksiyonu görüyorsa o reaksiyonu gördüğünüz için siz o toteme değer veriyorsunuz, veriyoruz. Herkesin bir enerjisi var yaşamla. Doğru tarafları da olabilir, hiçbir şey demem. Doğru da çıkan tarafları olabilir. Hatta bazen beraberken yer değiştiririz. Hadi belki olmuştur. <laughs> Değiştirdiğimiz halde mağlup da olmuşuzdur.
Ya bir enerji yollama gibi aslında.
Bu yaşamın, evet, yaşamın cilveleriyle, organizasyonuyla ilgili biraz.
Fenerbahçe'nin yurt dışında maçına gittiniz mi? Denk geldi mi?
Gittim, iki maçına gittim. Anderlecht'le Eindhoven maçına gittim. Ondan sonra birinde yendik, birinde berabere kaldık. Hatta Aziz Bey kulakları çınlasın, hep siz gelin, o ayağınız uğurlu geldi demişti. Ama takımımız da o zaman efsane bir takımdı yani, çok iyiydi.
Peki basket maçına gittiniz mi hiç? Selçuk abi.
Gittim, Real Madrid maçına gittim. En son bir tane daha maça gittim. Berlin'de gittim. Berlin'de olan maça gittim.
Çok keyifli maçlar oluyor.
Çok güzeldi orada.
Euroleague maçları özellikle harika.
Evet, evet, çok keyifliydi.
Bir de şimdi tekerlekli sandalye basketbolcularımız var. Onlar da çok güzel işler çıkartıyorlar.
Evet.
En son geçen bir kere mağlubiyet aldılar kaç maçtan sonra.
Öyle mi?
Tabii birkaç tanesini konuştum. Çok da üzülmüşler. Biz nasıl yenildik falan. Ya <laughs> yenilebilirsin sonuçta.
Olabilir.
Bu bir spor yani.
Gayet normal.
Her hep dediğiniz gibi galibiyetle olmayacak. Mağlubiyetin tadını, hüzünlü, üzüntüsünü yaşamak gerekiyor.
Evet.
Hatalardan ders çıkarmak için. Unutamadığınız bir futbolcunuz ya da sporcunuz diyelim. Var mı hiç böyle?
Yani ben mesela Fenerbahçe maçlarına gitme nedenim Can Bartu'yu izlemekti. O oynamadığı zaman gitmezdim.
O
O oynadığı zaman muhakkak onun o estetiği müthiş beni etkilemişti.
Allah rahmet eylesin.
Keza Rıdvan da öyle, Cemil de öyle. Her futbolcunun, ya futbolun görselliği, estetiği çok önemli. Yani o teknik olarak beceri ve yetenek kitleleri çok etkiliyor. Ben de futbolun o tarafını çok seviyorum. Fenerbahçe'den de böyle çok değerli oyuncular geçti ve hala da o insanlar, değerli oyuncular var. Onun için Benim şeyim Can Bartu'ydu. Onu izlemekteydi.
Evet, Fenerbahçe'ye birçok efsane geldi geçti. Ama isimleri hep kalacak yüreğimizde.
Evet.
Aramızdan ayrılanları rahmetle anıyoruz. Yaşayanlar da var tabii. İşte benim mesela gördüğüm, gözümle gördüğüm bir Alex var. Bunu da hep konuşuyoruz zaten.
Evet, müthiş futbolcu.
Tabii herkes kendi dönemindeki, ben şimdi o yılları izleme şansım olsaydı belki işte Lefter büyük efsane.
Hayran olduğum bir futbolcu. Evet.
Hani çok isterdim onu izlemeyi. Bir de o zamanın şartlarına göre işte toprak sahalarda oynamışlardı. Şimdiki kalite de çok daha iyi işler.
Korkunçtu, evet.
Şimdi benim yeni bir ekolüm var. Arda Güler.
Evet.
Beklentim de çok büyük ondan. İnşallah o da bize böyle futbolu
O gerektiği noktaya gelecektir eminim. Daha çok genç, daha oluşum safhasında vücudu, her şeyi teknik olarak da onu muhakkak disiplin içerisinde ele alıp şu anda değerlendiriyorlar.
çok genç.
İnşallah çok iyi yerlere gelecek Arda.
Mesleğiniz sırasında böyle Fenerbahçeli olduğunuzu bilenler hiç size bu konuda serzenişte bulundu mu bugüne kadar?
Yok, hayır. Ama işte bir seyirciler, izleyiciler, abi biz seni çok seviyoruz, sen Fenerbahçeli misin Allah aşkına falan yani niye? Evet, ama asla olumsuz hiçbir şey almadım katiyen. <laughs>
Meslek hayatınız sizi yoruyor mu Selçuk abi? Yani kendinizi hiç yorgun hissediyor musunuz? Yoksa işte her güne böyle bir hala heyecanla başlıyor musunuz? Bir set.
Yani tabii ki heyecanla başlıyorum, yoksa hayata tutunamayız.
Hı hı.
Tabii ki yoruyor ama ben tatlı yorgunluk diyorum. Yorgunluk olmadan dinlenmenin anlamını ortaya çıkartamayız. Ama o yorgunluklar yaptığınız işi severek yaparken çok önemli. Lanet ederek yorgunluğu yaşamak da insan için hiç güzel bir taraf değil. Ben hep tatlı yorgunluk diyorum. Güzel bir provadan sonra güzel bir oyun çıkarmak, seyirciyle buluşmak, güzel bir diziyi ekranlarda insanlarla buluşturup olumlu reaksiyon almak o yorgunluğu yok ediyor ve tatlı bir yorgunluk haline getiriyor. Ve evet, insan her sabah uyandığı zaman yeni bir güne, yeni bir enerjiyle başlamalı bence. Hayata tutunmayı devam ettirmeliyiz. Çünkü hayat bize armağan esasında. Biz de o armağanı iyi kullanmalıyız.
Peki bu kadar çok fazla karakteri canlandırdınız bugüne kadar. Dışarı çıktığınızda hiç bu karakterlerle ilgili size gelip de böyle o şeyle ilgili bir şey yorum yapan oldu mu? Ya da gerçekten gerçekmiş gibi davranan.
Evet, 90'lı yılların sonunda bir kötü adam oynamıştım bir dizide. Bayağı kötü bir adamdı. Ondan sonra bir kadın Beyoğlu'nda İstiklal Caddesi'nde yürürken "Tüh Allah belanı versin" dedi bana. <laughs> Güldüm ben de.
Ya bunun gibi başka şeyler olmuştur herhalde değil mi?
<laughs>
Çok hep olur yani.
Hep olumluydu ama. Hiç olumsuz bir şey olmadı. Hep olumlu reaksiyon oldu. Yani Bizim mizah anlayışımız da ülke olarak çok güzel. İstihbaratçı oynuyorsan seni istihbaratçı zannediyorlar. Zengin oynuyorsan zengin zannediyorlar. Falan filan.
Kurtlar Vadisi'nde bir cenaze namazını kılmışlardı biliyorsunuz gerçek hayatta.
<laughs> Evet, evet, evet.
Yani bu kadar gerçeğe yakın. Yani olabiliyor, insanlar demek ki o kadar kendilerini kaptırıyorlar ki o insanı bir an hala o karakterde gibi görüyor.
Evet.
Peki siz hani hiç böyle setten çıktınız, işte normal bir repo günündesiniz. Kendinizi böyle hala o karakterde hissettiğiniz oluyor mu? Ya böyle bir şey.
Yok, öyle bir şey olamaz.
Öyle yapan, hisseden oyuncular var mıdır?
Saçmalık, saçmalık.
Var mıdır?
Yani varsa saçmalık.
Yani çok çıkamadım içinden hani.
Yok efendim, biz yani bir rolü <laughs> gerçekleştiriyoruz, realize ediyoruz, çalışıyoruz, onun karakterinin analizini yapıyoruz, dramaturjisini çıkartıyoruz oyunun. Rolü oynarsın sahnede, reaksiyon alırsın, biter.
Orada biter.
Yani bir yerde de mış gibidir yaptığımız bir iş. Rol bittikten sonra aman tanrım hala orada falan filan, bu büyük saçmalık.
Ama gerçekten yaptığınız iş çok zor yani.
Yok öyle bir şey. Zor, gerçekten zor.
Gerçekten zor.
Yani işte dünyada da yapılan istatistiklerde maden işçiliğinden sonra en zor meslek olarak tiyatro seçilmiş.
Oyunculuk.
Evet. Çünkü insanı canlandırmak, insanla karşı canlandırmak ve bunun bir disiplin içerisinde yapıp bedenini ve enstrümanını kullanmak, diğer oyuncularla koordinasyonu kurmak, teknikle onu bağdaştırmak. Yani meslek şeyi yapmayacağım. Her meslek çok zor, her meslek çok kutsal. Ama maalesef yaşamda böyle bir değerlendirme var.
Ama bir o kadar da oyuncu olmak isteyen çok fazla
Evet.
genç var gerçekten. Hani herkesin hayali. Belki de işte televizyonda gördükleri o büyülü dünyanın da etkisi olabilir. Farklı bir şey olabilir. Gerçekten bu istek işlerinde var mı yoksa popülarite için mi bunu istiyorlar? Onu ben hiçbir zaman tam çözemiyorum ama gerçekten bu işi severek yapmak isteyen oyuncuların da Allah yardımcısı olsun. Gerçekten zor bir iş yani.
Yani popülarite olarak yapmak isteyenler pek başarılı olamıyorlar.
Zor.
Çünkü biz popülarite falan düşünmedik. Sadece insanı irdelemek, insanı var etmek, kendimizi var etmek üzere seçtik bunu. Şimdiki jenerasyon biraz bir gecede ben tanınayım, şöhret olayım ve para kazanayım'a bakıyor. Bunlar olur, olur ama çok nadir olur ama balon gibidir, patlayıverir ondan sonra. Kalıcı olmak için istikrarlı, disiplinli, sevgi dolu yaklaşmak lazım meseleye.
Yani basamakları tek tek çıkmak lazım.
Tabii, tabii, tabii.
İnmesi de yuvarlanarak olmasın.
Evet. Olmaz.
Hep bu örneği veririm ben.
Evet.
Evet Selçuk abicim, yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Yarım saat su gibi geldi geçti. Keşke böyle biraz daha uzun konuşabilseydik. Ben Öncelikle çok teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim.
Beni kırmadınız. Çok yoğun bir tempoda burada olduğunuz, beni desteklediniz.
Rica ederim.
Sağ olun, var olun. Sizi izleyenlere, sevenlere, Fenerbahçelilere söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yani tüm Fenerbahçeli taraftarlara sevgilerimi yolluyorum buradan. Sabırlar yolluyorum. Hep beraber sabredeceğiz. İnşallah mutlu sona ulaşacağız. Fenerbahçe taraftarı olmak bana gurur veriyor. Fenerbahçe'nin hayata yaşama, Fenerbahçe taraftarının hayata yaşama biçimine gösterdiği ciddiyet, reaksiyon beni çok mutlu ediyor. Ve bu onu farklı kılıyor. Fenerbahçe taraftarını farklı kılıyor. Sakın diğer taraftarlar beni yanlış anlamasın. Her taraftarın kendine göre bir coşkusu, enerjisi vardır ama Fenerbahçe'nin de bir tarihi var.
Tabii ki.
O tarihte toplumsal olaylara bile Fenerbahçe taraftarı çok güzel reaksiyon gösteren, haksızlığa tahammül edemeyen bir taraftar. Hepsine sevgiler buradan.
Sağ olun, var olun. Çok güzel söylediniz. Evet. Fenerbahçe'nin değerli taraftarları, Fenerbahçe Televizyonu'nun değerli izleyicileri, Yakın Markaj programında bu hafta sonuna geldik. Bakalım haftaya konuğumuz kim olacak? Ben usta oyuncu, değerli ağabeyim Selçuk Yöntem'e tekrardan çok teşekkür ediyorum. İyi ki var. İnşallah onu çok daha uzun yıllar ekranlarda, tiyatro sahnelerinde izleme şansımız olacaktır. Ve dediğim gibi ülkemizde de böyle çok kıymetli sanatçılara ihtiyacımız var ve değerlerini bilelim diyorum ben. Sürçülisan ettiysek affola. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Ben Serkan Yakın.